Herkese selamlar YouTube ailem. Ee, bugün bizim için üzücü bir gün. Eşimin anneannesini, yani anneannemizi kaybettik. Onun için çok üzgünüz. Ee, bugün çarşamba, yani öğlen namazı olmadan zaten virüs olduğu için cenazelerde artık kalabalık falan olamıyor. O yüzden eşim ve ailesi hani öğlen namazı olmadan defnedildi. Allah'tan rahmet diliyorum. Toprağı bol, mekanı cennet olsun inşallah. Çok iyi bir insandı. Çok seviyordum kendisini. Ben on sekiz yaşında gelin geldim. O zaman işte anneanneyle tanıştığımızda bana çok yakın, sıcak, böyle içten davranmıştı. Her zaman da öyle davranmıştır. Yani onu hep sevgiyle, hani aklıma her gelişinde sevgiyle anacağım. Çok iyi bir insandı. Böyle yedirmeyi, içirmeyi seven, eli bol, nasıl diyeyim, iyi niyetli, öyle bir insandı. İnşallah Rabbim cennetiyle mükafatlandırır onu. Evet, kendi anneannemin de mesela bazı insanların sevgisini böyle hissedersiniz ya, karşılıksız sever sizi. Hani o sevgiyi böyle sonuna kadar hissedersiniz. Kendi anneannem de öyleydi. Eşimin anneannesi de bana karşı öyleydi. Ve hiçbir zaman yani nasıl diyeyim, öyle sınırsız, sonsuz seven insanları zaten hayatınızda hiçbir zaman unutamazsınız. Ben de onu hani böyle aynı kendi anneannem gibi çok seviyordum. Onun için çok üzüldük. Sizlerden de eğer ki hani okuyabilirseniz birer Yasin, Yasin hani okuyamazsanız birer Fatiha okursanız ve onun ruhuna bağışlarsanız çok sevinirim. Yani zaten artık elimizde dua etmekten başka bir şey yok onun için. Anca işte dualarımızda anacağız onu bundan sonra. Güzel anılarda anacağız. Oraya ne zaman gitsek hemen böyle bir sarılır, nasılsın kızım, ne yapıyorsun? Öyle bir içten sarılışı vardı ki, böyle kucaklayışı, öpüşü. Hani onu özleyeceğim yani. Batuhan'ın doğumundan sonra ben bronşitim ilerlemişti, zatürre başlangıcı olmuştum. O zaman ona haber alır almaz koşa koşa gelmişti hemen. Böyle ballı bir karışım, hani şifa olsun diye ballı bir karışım yaptırmıştı. Getirmişti. Kızım bunu iç, iyi olursun. Kendine dikkat et. Hani böyle düşünmesi, hani nasıl diyeyim, onun böyle kendi canıymış, kanıymış gibi hani sizi düşünüp şey yapması. Hani onları e, yani aklıma zaten mesela normal zamanlarda da hep böyle annem de mesela söylerdi. O anı hani hiç unutmam diye yaptıkları. Hani hiçbir zaman mesela gelin geldim gurbet mesela geliniyim ama hani onu eşimin ailesi tarafından da hiçbir zaman mesela hissetmemişimdir. Hani o gurbetliği.
Evet, çok iyi bir insandı. Gerçekten çok iyi bir insandı. Yedirmeyi, içirmeyi seven, şefkatli bir insandı. O sarılışlarını çok özleyeceğim. Evet. Dediğim gibi eğer Yasin okuyabiliyorsanız, bir Yasin okursanız, Yasin okuyamazsanız bir Fatiha okunursanız, okuyup da ruhuna bağışlarsanız anneannemizin çok seviniriz. Ben buraya kadar hani şey yapacağım. En azından bir haberdar etmek istedim sizleri de. Hem bir e, dua istemek için de hani e, bugün atacağım bu videoyu. E, önümüzdeki hani birkaç gün e, normal günlük olarak vlog atmayacağım. Ama elimde daha önceden çekmiş olduğum iki tane e, videom var. E, yani yarın ve öbürsü gün e, hani onları atarım. Hani günlük çekilmiş değil, o önceden çekip elimde e, bulunan videolardı. E, ben zaten artık e, şimdi biraz ben de dua falan okurum ona, gönderirim. Allah diyorum rahmet eylesin tekrardan. Başımız sağ olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.